Bu sesler de ne ya? Ne yapıyorsun anneciğim?
Bu araba yolunu kaldırmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Neden kaldıracaksın annem sen bu araba yolunu? Ne yapacağız kaldırıp?
İçeri götüreceğiz.
İçeri mi? Odaya mı götüreceğiz? Hmm, araba yolunda oyun mu oynayacağız? Arabaları mı süreceğiz?
Evet, öyle.
Ama nasıl kaldıralım? Bu çok ağır, baksana. Oo, çok ağır ya, kaldıramadım. Sürükleye sürükleye götürelim o zaman, ne yapalım ya?
Tamam.
Öyle yapalım, gel buraya. Hadi bana yardım et, gel.
Tamam. Anam.
Bir sürü arabayı da buralara saçmışsın. Bu çocuk ya, ne yapacağız böyle? Sen şu tarafa geç bakalım hadi. Ben de buradan tutayım. Sen de tut şuradan.
Arabayı çekelim kırılmasın.
Şöyle yavaşça. Evet, kırılmasın değil mi?
Evet.
Oo, çok ağır ya, çekemiyorum. Sen çek belki sen.
Oh.
Ya neden kaymıyor bu böyle ya? Çok ağır bu. Bir türlü gelmiyor. Her tarafında arabalar var Emir Buğra.
E.
Bence önce arabaları temizleyelim etraftan.
Tamam.
Bu kırmızı jipi falan böyle koyalım kenara.
Evet.
Uçak da varmış.
Aa, Pepe'nin bisiklet. Bak çok sevindi.
Aa evet. Evet, çok sevimli.
Merhaba Pepe. Merhaba Bibra.
Buradan da bir uçak geliyor Emir Buğra.
Ay, <laughs> Pepe sen burada dur.
Görüyor musun? Uçağı da koyalım. Polis arabası. Polis arabasını da kaldıralım.
Aa, baksana çok güzel.
Bakayım anneciğim.
Merhaba anne.
Merhaba oğlum. Ne yapmak istiyorsun peki? Seni yakalayacağım polis arabamla.
Bak. Ana.
<laughs> Polis arabasını da koyalım.
<laughs>
Tırı da koysan sesini mi kısacaksın? Tamam, hadi bakalım. Baksana polis jip de var orada. Al onu.
Bak.
Ben de şu arabaları alayım. Çok ağır bunlar ya. Böyle kenara koyacağım hepsini artık. Ne yapalım? Onu da götür tatlım.
Bak itfaiye arabaları.
Sirenlerini çal. İtfaiye arabası değil mi?
Evet. Ağacın durağında iyi. Ya iyi.
Yangınları söndürür.
Evet, yangınları söndürür.
Hadi koy bakalım. Koy anneciğim.
Ay.
Yorulma sen onu. Nasıl kaldıracaksın öyle?
Uy. Beton meseleyle hep kaldırırım evi buraları.
Evet, beton mikseri kenarda duruyor. Polis arabası, kamyon, uçak hepsini getir bu tarafa doğru. O şekilde bu koca araba yolunu kaldırabiliriz. Aa, traktör sıkışmış baksana anneciğim.
Aa, onu
Traktörü kurtaralım. Çek bakayım.
Üzülme.
Oo, çıkmıyor. Çık. Heh, çıkarttı Emir Buğra.
Üzülme traktör. Seni kurtardım.
İyi hadi bakalım.
Şimdi kenara koyayım seni.
Koy bakalım anneciğim, şuradan geç. Her yerde arabalar var. Baksana nereden geçeceksin? Getir bakalım. Oo, burada yeşil bir araba varmış. Onu da koyalım buraya. Bakalım burada bir sürü araba var. Emir Buğra kocaman bir kamyon getiriyor.
Bak.
Yunus.
Yunus balığı değil mi?
Evet, balina.
Evet, kaya balığı değil mi o da?
Bu da, bu da balina.
Beyaz, beyaz balina onun adı.
Evet, bu da kırmızı köpek.
Evet, kırmızı bir tane köpek.
<laughs> Bu da
Dinozor.
evet dişi dinozor.
Evet, yeşil dinozor. Kamyonu ben alayım da götüreyim şuraya. Araba yolumuz nasıl çıkacak bakalım. Ne yapıyorsun sen öyle?
Dinozor gibi davranıyor.
Dinozor. Aa, dün, dün atom karıncaydın Emir Buğra, bugün dinozor mu oldun?
Ben Asıl.
<laughs> O neydi ya, öyle göremedim. Dur bakayım ne koymuş buraya. Muz. Muz koymuşsun. <laughs> Hadi getir. İtfaiye arabasını getir. Sesini aç Emir Buğra. Çala çala gelsin. Koy bakalım oraya. Hadi kapat bakalım, kapat. Tamam. Şimdi sırada neler var? Aa, onlar çok güzel.
Onları kavuşturuyorum.
Kavuşturuyorsun. Onlar kardeşler mi?
Evet.
Tamam, iki tane polis arabası kardeşmiş.
<laughs>
Tamam, onları da bıraktık. Bak orada dinozor arabası var. Bir tane sarı şimşek McQueen tırı mı var orada? Ne var ya, bilemedim. Evet, bunu da koyalım.
Dinozor yaşlanmış.
Bir tane polis arabası. Aa, burada bir yol varmış. Ben bu yoldan hop onu götüreyim.
Baksana, baksana itfaiye.
Kamyonun içine bırakayım. Bakayım. Wow, nasıl bir itfaiye arabası. Farları, ışıkları yanıyor. Sesi de yanıyor. Sesi çalışıyor. Sesi yanar mı değil mi Emir Buğra? <laughs> Hadi şaşırdım ya ben. Koy bakalım. Tamam. Burada iki tane yarış arabası mı? Bu taksi.
Hayır, o taksi. Bu da
O yarış arabası.
evet o iyi.
Audi. Koy bakalım onu.
Evet o iyi.
Bir tane polis arabası buldum. Şuradaki yoldan götüreceğim onu.
Evet.
Hop. Onu da kamyonun içine bıraktım. Şimdi ne yapıyorsun? Bakalım temizlendi mi? Hmm, bayağı temizlenmiş. Aa, Emir Buğra, burada ne gördüm baksana. Yazık, itfaiye arabamız sıkışmış. Oo, nasıl kaldıracağız biz bunu? Bakalım. Dur dur, ben şu araba yolunu heh, kaldırdım.
Üzülme ara itfaiye arabası. Seni buraya koyalım.
Hadi koy bakalım itfaiye arabamızı.
Düşürme, tamam mı?
Şuraya bak Emir Buğra, bir sürü arabamız varmış bizim ya. Aa, bakalım bu evin içine neler koymuş Emir Buğra böyle. Kocaman bir civciv mi?
<laughs> Evet öyle.
<laughs> Sen çok seviyorsun bunu. Neredeyse senin boyunda Emir Buğra, görüyor musun bak. <laughs> Polis arabasını mı götürüyorsun? Kaldır bakalım civcivi de. Kocaman. Aa, civciv düştü.
Civcivi buraya bırakayım ben. Bakayım Emir Buğra buraya neler saklamış. Aa, tamir setlerini koymuş. Bakayım burada bir çanta. Hmm, burada bir tane mavi araba varmış.
İki.
Neler var? Bir sürü top var. Aa, hayvanlarımızı poşete mi koydun?
Evet.
Tamam bakalım.
Şimdi şu arabaları toplayalım.
Ambulansı buraya koymuşsun. Ha, onu da götür anneciğim, oraya koy.
Evet. İnşallah.
Evet, bak bakalım şimdi araba yolumuzun etrafı açıldı değil mi anneciğim?
Açıldı.
Tamam, artık bunu sürükleye sürükleye odaya götürebiliriz.
Tamam.
Sürükleyelim sürükleyelim götürelim. Bakalım taşıyabileceğiz mi Emir Buğra bunu?
Evet.
Şimdi bakalım. Çek çek. Oo, çok ağır. Ben de buradan yardım ediyorum sana ya. Nasıl gelecek bu? Evet, çek, sürükle sürükle. Böyle götüreceğiz artık değil mi?
Evet.
Dur ben sana iteleyeyim bunu böyle. Oo, geliyor Emir Buğra.
Evet.
Çek bakalım tatlım. Oo, ne kadar ağır bir yol ya. Emir Buğra'yla sürükleye sürükleye götürüyoruz odaya. Götür anneciğim. Dur şuradan da ben tutayım anneciğim. Tut, evet işte böyle koyacağız.
Evet.
Tamam.
Şimdi arabaları getirelim anne.
Şimdi arabalarımızı getirelim. Hadi anneciğim koş. Anneciğim koş koş koş. Evet, odamıza geldik. Bakalım hangi arabaları götüreceğiz şimdi?
Bir sürü araba götüreceğim.
Bir sürü araba götürmemiz gerekiyor. Hadi anneciğim taşı bakalım bunları sen içeriye. Bunları da ben alayım.
Büyük ağacı büyük arabalar değil mi?
Emir Buğra, arabalardan bence tren yapalım.
Ee,
Önce kamyonu, önce kamyonu koydum.
ben de arabası.
Sonra da çöp kamyonunu. Hadi dizelim sırayla. Koy polis arabasını da arkasına koy.
Tamam.
En öne polis arabasını mı koyacaksın?
Evet.
Tamam.
Böyle daha
Sonra da itfaiye arabasını koyalım. Polis vinç de Emir Buğra'ya doğru yola çıkıyor. Araba trenimizi oluşturmaya başlıyoruz. Upuzun bir araba treni yapıyoruz. Ne yapıyorsun sen orada?
Ben evini kuruluyorum.
Dur dur düşersin, dikkat et. Hadi anneciğim kay bakalım. Hop.
Ben evini kuruluyorum.
Kocaman da.
Ben evimi kurarım.
Öyle misin? Tamam. Şimdi araba trenimize başka arabalar ekleyelim. Hangi arabalarımız var? Hadi gel bakalım.
Bak itfaiye arabası.
İtfaiye arabası. Hadi bakalım. Araba trenimizin arkasına ama en önüne kocaman itfaiye arabasını koyduk. Şimdilik bu kadar yeter bence. Hadi arka taraftan itekle.
Tamam.
Nasıl gidecek bakalım bizim araba trenimiz? Wow, çok güzel oldu Emir Buğra. Bir kaza mı oldu yoksa?
Evet.
Dur dur ben kurtarayım hemen. Arabamızı düzeltelim. İtfaiye arabamızı da düzelttik. Şimdi tekrar yola çıkıyoruz. Hadi anneciğim sür bakalım araba trenimiz. Kocaman yolumuza doğru ilerlesin. Bakalım nasıl bir şey olacak. Anneciğim içeriye.
Emir Buğra itfaiye arabasını büyük yolumuza doğru götürsün. Ben de diğer arabaları getireyim. Hadi anneciğim gel. Sen onu bırak, hemen gel. Ben bunları sürüyorum sana doğru. Bakalım. Ben bunların hepsini tek başıma getirebilecek miyim bakalım Emir Buğra? Vallahi geliyor baksana. Görüyor musun? Şimdi aklıma bir fikir geldi. Ne yapalım biliyor musun tatlım? Ben buraya bir tane polis jip arabası koymuştum. Bunları artık sen araba trenine ekle. Gönderiyorum. Bir tane jip gönderiyorum sana. Hadi yakala bakalım. Sonra da bir tane traktör mü? Şuradan gönderiyorum Emir Buğra. Yakala. Oo, araba trenimiz hala duruyor burada. Onları da götür içeriye. Hadi anneciğim. Sen gene mi zıplıyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun? Arabaları mı getirdin?
Evet, arabaları getirdi.
Hadi bakalım oyunumuz başlasın.
Başlasın.
Araba yolumuzdan itfaiye geliyor. Şimdi hangisi?
Polis arabası.
Bakalım polis arabamız nasıl gelecek? Aa, ne oldu ya? Kaza mı yaptı polis arabamız? Ben dur onu kurtarayım buradan. Bakalım şimdi jip mi?
Jeep.
Wow, nasıl hızlı geldi.
Traktör.
Traktör mü? Gelsin gelsin gelsin.
Şimdi dikiyordu.
Evet, nasıl gitti öyle?
İtfaiye arabası.
Çalışıyor mu? Çalışıyormuş.
Yangın söndürür.
Yangınları söndürmeye gitti. Şimdi hangi arabayı gönderecekmiş Emir Buğra?
Polis jipi.
Öyle mi? Polis jip geliyor. Araba yolumuzdan bakalım.
Kamyon.
Çok korktum ya. İçinde bir şeyler görüyorum. Bir sürü arabada koymuş içine. Hii, nasıl tutacağım ben onu?
Bir de hayvan.
Öyle mi? Aa, geldi. Şuna bak. Ya Emir Buğra nasıl tuttum ben bunu? Bir sürü araba. Bakayım bu neymiş? Audi. Polis arabası, itfaiye arabası. Aa, burada hayvanlar da varmış. Bakalım. Aa, ambulans mı? Nasıl gelecek bu araba yolundan? Çok hızlı gitti Emir Buğra. Aa, ne yapıyorsun öyle sen?
<laughs>
Hadi anneciğim yarıştıralım onları. Bakalım hangisi? İkisi aynı anda geldi Emir Buğra. Şimdi de kafes arabası vinç geliyor.
Kafes arabası geliyor. Geliyor.
Taksi mi? Bakalım nasıl geliyormuş taksi. Çok hızlı geldi Emir Buğra.
Şimdi polis arabası.
Polis arabası. Wow, nasıl geliyor ya öyle? Gelsin bakalım.
Kocaman bir beton birisini geliyor.
Beton mikseri mi? Wow, kocaman. Nasıl geldi Emir Buğra? Ne yaptın öyle ya sen? Şimdi sırada bir jip mi?
Hop, o da gitti. Bakalım şimdi bir kamyon, damperli bir kamyonumuz geliyor. Gelsin anneciğim. Bırak bakalım. Çarpıştılar mı? İnanmıyorum. Wow, o ne ya öyle? Kepçe mi? Araba yolumuzdan kepçe sürecekmişiz şimdi de. Gelsin bakalım. Çok korktum Emir Buğra. Her yere çarptı gitti ya. Bu ne? Bakayım, göremedim. Vinç, polis vinç geliyor. Turuncu bir vinç. Sen gene zıplıyorsun.
Traktör geliyor.
Traktör mü? Kırmızı bir traktör. Nasıl gelecekmiş? Çok hızlı.
Şöyle dikti, şöyle dikti.
Çok hızlı gitti Emir Buğra. Çok korktum. Bir ses duyuyorum. İnanmıyorum. Nasıl tutacağım ben bunu? Çöp kamyonu mu? Bu da kocaman bir kamyonmuş.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Traktör polisin önünden geçiyor. Sen onu sürerken Emir Buğra, ben de buraya bir tane garaj koyayım, olur mu? Arabalarımızı buraya koyarız, park ederiz. Geliyor musun bu tarafa doğru? Hadi gel bakalım. Ben de itfaiye arabasını süreyim. Wow! Sesli ışıklı itfaiye arabası Emir Buğra'nın arabasına doğru gidiyor. Sakın çarpışmasınlar Emir Buğra. Sen kaçıyor musun yoksa benden? Dur, yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni, yakalayacağım. Ay, yakalayamadım ya. Koymak için Emir Buğra'nın burada bir sürü arabası varmış.
Di, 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 di.
Onlardan alalım, yerleştirelim. Aa, Emir Buğra ne sürüyorsun öyle? Batman arabası mı?
Batman arabası.
Çok hızlıdır değil mi Batman arabası?
Di, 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 di.
Getir Bakalım Batman arabasını. Onu da park edelim. Koy bakalım garajımıza.
Dü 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 dü.
Hangi arabaları içinden çıkaralım. Burada hangi arabalar çıkacakmış? Oo, bir tane itfaiye arabası.
No.
Hadi onu da park et.
Dü dü.
Onu da garajımıza koyalım. Evet.
İt.
Oo, müthiş oldu. Bakalım burada. Aa, Emir Buğra bir tane kamyonet buldum.
Ben baş...
Baksana.
Evet, ben de polis arabası.
Onu da ben getireceğim. Bu yoldan süreceğim bak.
Bak polis arabası.
Geliyorum, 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 geliyorum. Aa, sen jandarma arabası koymuşsun.
Şuraya park et.
Ben de bu kamyoneti koyacağım. Hadi bana yardım et. Sen çok güzel koyuyorsun. Koy bakalım. Tamam. Aa, şurada bir tane boş yer kalmış. Onu da buradan bir tane araba seçelim. Bir tane polis arabası. Bu nasıl bir jip? O ne? Yeşil bir Hot Wheels. Hadi yerleştir bakalım onu da. Sür bakalım yolumuzdan. Onu da garajımıza park ettik. Polis otobüsü. Emir Buğra, ay nasıl sürüyorsun ya sen öyle? Dur, burada da ben bir tane polis arabası buldum. Çok güzelmiş baksana. Buradan bu yollardan gitsin bakalım. Dönemeçlerden geçelim. Hop, geliyorum Emir Buğra sana doğru. Ay, arabam yoldan çıktı ya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bakayım sen neredesin? Yakalayabilecek miyim seni? Aa, polis memuru Emir Buğra otobüse binmek için bekliyor. Baksana anneciğim. Polis memuru otobüse binsin. Ondan sonra yolculuğumuza devam edelim. Otobüs kalkıyor mu? Hadi gönder bakalım. Aa, polis memuru düştü. Yaralandı mı yoksa? Şuna bak. Ne oldu buna Emir Buğra? Hemen ambulansı çağırmalıyız bence. Ambulans gelsin anneciğim. Hadi ara bakalım ambulansı. Ambulansı da Emir Buğra getiriyor. Sirenlerini çala çala. Getir getir getir. Polis memuru yerde yaralı bir şekilde yatıyor Emir Buğra. Aç bakalım anneciğim. Kapılarımızı açalım. Sedyemizi çıkaralım. Hemen. Oo, sedyeyi de açtık. Polis memuru sedyeye yerleştirelim bakalım. Tamam. Koy bakalım anneciğim. Ambulansın içine Emir Buğra yerleştirdi polis memuru. Hadi hızlı bir şekilde hastaneye götürelim o zaman anneciğim. Gitsin bakalım. Arabamla gidiyorum, gidiyorum. Aa, inanmıyorum. Çarpıştık ya. Feci bir kaza oldu yeniden. Trafik lambası bile devrildi. Emir Buğra'nın arabası da devrilmiş. Çekici. Arabalarımızı kaldıralım yolda. Diğer arabaların geçmesi için arabaları kaldırmamız gerekiyor. Önce hangisini kaldıralım tatlım?
Senin de araban.
Benim arabamı kaldıralım. Hadi kaldır bakalım buldozeri. Ben de sana yardım edeyim, dur. Şunu şuraya takalım. Sonra da hop. Çok ağır bir arabaymış Emir Buğra bu. Ne tarafa götürelim? Aldım ben, götürüyorum hadi. Şuraya bırakalım. Tamam. Buraya bırak.
Şimdi ben kendim arabam.
Şimdi de senin tırını kaldıralım. Hadi gel. Tırını da kaldıralım. Ben trafik lambasını kaldırabilirim. Onu şuraya koyayım şimdilik. Şimdi de Emir Buğra'nın tırını kaldırıyoruz. Kaldır bakalım anneciğim. Aferin sana. Onu da yoldan kaldıralım ki diğer arabalar. Evet, oraya koyabilirsin. Bırak bakalım. Tamam. Düzeltelim değil mi? Bu şekilde olmaz. Böyle düzeltelim. Park edelim. Kırmızı bir araba mı sürüyorsun şimdi de?
Oh oh.
Kırmızı bir Hot Wheels arabası. Emir Buğra gelirken ben de ona nasıl bir sürpriz hazırladım. İşte böyle bir ağzının içine yakaladım Emir Buğra'nın arabasını. Koca dişli nasıl yedi Emir Buğra'nın arabasını?
Hey, sen arabanı bırak dedim. O benim arabamdı.
Neden bırakıyormuşum ben senin arabanı? Yedim işte. <laughs> Şimdi bu arabayla köprünün altından geçiyorum. İnanmıyorum. Küçük araba kocaman çekiciyi. Ne yaptın öyle Emir Buğra? Ben ne yaptım öyle? Şuna bak. Çekici yerle bir oldu. Yana yatmış. Hemen o zaman küçük bir çekici lazım bize değil mi? Çekiciyi getirelim. Bak bak şurada var bir tane çekici. Hadi getir bakalım. Köprüden geçsin. Sonra da kocaman çekicinin yanına gelsin. Kaldır bakalım çekiciyi, kurtaralım. Düzeltelim hop. İşte bu kadar. Polis çekici arabamızı da kurtardık. Şimdi onu park etmek için şöyle kenara koyalım. Buldozer, nereye geliyorsun öyle sen? Dönemeçten döndün ve traktörün gitmesi gerek. Aa, yoldan çıktı. Şuradan dönmem gerekiyordu benim. Yolumdan gideyim gideyim. Şuradan gideyim. İnanmıyorum. Tekrar bir kaza oldu. Ama bakayım. Hmm, hiçbir şey yok. Ben şuradan döneyim o zaman. Buradan döneyim. Buradan artık yoluma devam ederim. Çıkaralım bakalım tankı anneciğim. Köprüden mi geçecek? Geçsin. Köprüden geçerken... Oo, Roy da karşısına çıktı. Ne oldu tankı öyle? Bu Roy ne yaptı ya? Daha hiçbir şey yapmamıştı. Sen kendi kendine bozuldun orada. Ne yapalım? Roy sana yardım etsin o zaman. Dur ben sana yardım edeyim. Hemen seni düzeltirim. İşte seni düzeltiyorum. Buna devam ederken çünkü Roy ona yardım etmişti. Tank gitsin bakalım.
Şimdi de kim geliyor Emir Buğra? Göster bakalım bize. Siyah bir yarış arabası mı? O da mı köprüden geçiyor? Geçsin gitsin kendi yoluna o zaman. Hop! Ben bir beton mikseriyim. İnşaat alanına gidiyorum.
Ben de bir, ben de bir beton beslerim.
Sen nesin? Sen de beton mikserisin.
Evet.
Göremiyorum ki elinden senin beton mikseri olduğunu. Hmm. Şurada da bir trafik işareti var. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun Emir Buğra? Bu ne biliyor musun? Burada park etmek yasaktır diyor. Burası park etmek için uygun değil. Evet tamam o zaman. Ben zaten inşaat alanına doğru gidiyorum. Burada park etmeyeceğim ki. Tamam, geçebilirsiniz. Buradan bir gideyim bakayım. Yeni avlar yakalamalıyım. Hmm, karnım da çok acıktı benim ya. Şuna bakın, hiçbir şey yok karnımda. Hmm, nom, nom, nom. Nasıl bir şey yiyeceğim ben şimdi? Wow, nasıl bir şey bu böyle? Hemen. Hmm, çok güzelmiş bir beton mikseri. Hmm, ne kadar büyük ya, yiyemedim bir türlü. Nom, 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 nom.